Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yılbaşı geliyor. Ben de rotamı nereye çevirdim? İstanbul Acıbadem Gurmeköy'e çevirdim. Gurmeköy çok büyük bir alan aslında. Burada fırın, kuru yemiş, kasap, manav her şey var. Ama ben size mezelerden bahsetmek istiyorum. Şöyle gelelim lütfen. Yılbaşı gecesi eğer evde yemek yapmak istemiyorsanız, hatta misafiriniz de varsa 50 çeşit mezesiyle şöyle gösterelim mezelerimizi. Ondan sonra ona yakın ara sıcağıyla şöyle ara sıcaklarımızı gösterelim. Ve tabii ki Osmanlı, geleneksel Türk Osmanlı mutfağının tatlı çeşitleriyle kabak tatlısı, ayva tatlısı, çıtır kabak tatlısı ve cevizli incir tatlısıyla rahatlıkla mezelerinizi, ara sıcaklarınızı alabilirsiniz. Hatta ve hatta şöyle gelelim. Yılbaşı gecesi sofranımızda hindi olsun diyorsanız şöyle iç pilavlı, kestaneli, baba yiğit bir hindiyi yılbaşı gününe kadar, bir gün öncesine kadar sipariş verip sıcak sıcak evinize getirtebilir. Daha az kişili insansanız yine kestaneli iç pilavıyla roaster denilen iri boy tavuğu da bu şekilde alabilirsiniz. Acıbadem Gurme'yi meze severlere bir yılbaşı gecesinde sadece meze değil, Osmanlı Türk mutfağının tatlarını sevenlere ve tavuk hindi yemek isteyenlere ben tavsiye ediyorum.